Ama gerçekten işte kader, kader yani. Ama şimdi efsane olacak ama. Belki de istediği tek şey efsane olmaktı. Ay anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor şu anda. Güzel vallahi biz Kıbrıs'ta nedense içeride değil hep dışarılardayız. <laughs> Yani burası daha kalabalık oluyor diye. Patron bizi bu tarafa yönlendiriyor. Ben de sinir oluyorum. İçeride çıkmak istiyorum artık kışa.
İnşallah diyelim. Yaptığınız şarkılar da aslında hani kulüplerde çok daha fazla da rağbet görüyor.
Evet.
Bundan dolayı da olabilir diye düşünüyoruz.
Evet olabilir. Yani bu yaz zaten <laughs> çalışmadığım kadar fazla çalıştım herhalde. Bir de tabii yani yerinde dur şey oldu ya. Hani başka bir yere gitti gerçekten. Sefo ile beraber yaptığımız şarkı. Onun için hiç şikayetçi değilim ama. Böyle söyleniyorum da konserden sonra diyorum ki ay ne güzel konserdi be.
Bekliyor musun?
Ay keşke adamcağızlara öyle davranmasa. Ya şoförü diyorum hızlı git ya bir şey. Bir şey kulp buluyorum illaki.
Ama içeride de dışarıda da çok seviliyorsunuz. Gerçekten şu an içerisi sold out mesela. Belki de çok fazla istek olduğu için de tercih
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir de buranın en büyük farkı hep rapçiler çıktı bu yaz.
böyle olabilir.
Sadece 3 popçu. Demet Akalın, Serdar Ortaç, Ece Seçkin.
Ha.
Ha pardon, bir de İrem Derici vardı. 4 popçudan biri sizsiniz ve sürekli talep görüyorsunuz.
Ya şey de güzel biliyor musun? Hani şimdi rapçilerle popçuların hani beraber böyle meş olması da güzel. O yüzden de hani birbirimizi şey tutuyoruz, diri tutuyoruz. Popçular rapi, rap topçular böyle gidiyoruz işte popçularla beraber. İyi yani şu anda <laughs> kavga dövüş yoktu bakalım.
Rekabet için değil ama yazın yapılan şarkılar da oldu. Popçu, rapçi düetleri oldu. Esamesi bile okunmadı diyebiliriz. Yerinde Dur'un arkasında çok kaldılar.
Ya yerinde dur çok yani gerçekten çok büyük bir şarkı oldu. Hani şimdi şımarıklık yapamayacağım. Hatta yapayım. <laughs> Yok yani gerçekten çok hani ya ben her şeyi anlıyorum. Mesela ufacık o 8-9 aylık bir yaşındaki bebekler <laughs> mesela ne anlıyor? İnanılmaz ağlıyorlar yani annelerine radyoda ve televizyonda onu açtırmak için. Enteresan gerçekten büyük şarkı oldu. Ben de kışın, bak bunu ilk kez söylüyorum. Kışın ne dilemiştim biliyor musun? Allah'ım dedim hiçbir şey istemiyorum. İşte evlenmek isteyen tek taş ister biliyorsun. Ya kocadan araba falan filan bir şey. Allah'ım dedim ne olur hiçbir şey istemiyorum. Hani bir tane dedim şarkım patlasın yazın. Çok fazla <laughs> yakındım herhalde o ara. Allah sesimi duydu onun için ama şimdi güzel bir şeyler yapacağız. Level'la yapacağız. Şimdi bir tane şarkımız hazır.
Wow, hayırlı olsun.
Evet, Lvbel C5'le yapacağız. O da güzel oldu.
O da haftaya burada sahne alıyor.
Şimdi
Sezon finalini onunla yapıyoruz.
Öyle mi? Evet, ne güzel.
Onun açıklamaları çok konuşuluyor. Takip ediyor musunuz?
Tabii ki ediyorum.
Nasıl buluyorsunuz o tartışmaları?
<laughs> Yazın ona ben dedim ki bak sakın dedim sandala falan filan sallama kardeş dedim. Öyle dedim o bizim büyüğümüzdür geç bak dedim hiç kimseye şey olmaz. Tamam abla dedi. Ben orada kaldım. Ya şimdi onu nereden hak veriyorum biliyor musun?
Şimdi biz de mesela mankenlikten ben şarkıcılığa geçtiğim için bana da ilk önce çok fazla tepki oluyordu işte. Manken bilmem ne güzel kız ama niye? Gazinolarda hep beni alıyordu mesela Hülya Hanım, Hülya Avşar'ın annesi vardı rahmetli Emrel Avşar. Hep böyle bir gittiğimizde 13 gün, 20 gün, 40 güne kadar uzayan gazino programları oluyordu. Ondan sonra albüm yaptım. Böyle şarkılar tutmaya başladı. Sebebimle gelen bir yolculukta sürekli hırslıydım biliyor musun? Diyordum ki insanlar bana niye böyle diyor? Ben başarılıyım. Böyle hep tırnak, hep şey oluyordum. Kendime bir koruma içgüdüsü şey yapıyordum. Aslında çocuk yanlış bir şey söylemiyor. Lafın en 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 başına bakarsan. Bizimkilerde de kabahat var şimdi. Aslında Hav Hav şarkısı, ben ona da söyledim. Yani biz o biliyorsun onun başına talihsiz bir şey geldi. Ondan önce yapıyor. Yani Sefo'dan da önce başlayacaktık aslında biz şarkıyı yapmaya.
Evet.
O içeri girince kaldı bizimkisi askıda. Sonra Sefo'yla yaptık. Onun için de o da şimdi bence benim öngörüm Hav Hav şarkısı giderli şarkıların en babası. Giderli ya, arkamdan havlasınlar dersin ya, aslında onu anlatan bir şarkı. Hani orada köpekler havlıyor falan filan. Hani insanlar böyle aşağılamak için kullanıyor bunu ama bence hiç alakası yok. O da ona kızıyor. Diyor ki onlar neden benim şarkıma laf ediyorlar ki diyor yani. Ben işimde gücümdeyim. Cevap vermese daha iyi olur tabii ki de. Ama işte hani sandal tarafından bakarsak da onlar da biraz büyük. Yapmış çocuk. Karşılığı var. Ya karşılığı olmasa eleştir ama karşılığı var onun için. Kızıyorum da aslında Level'a, diyorum ki cevap verme diyorum. Bak cevap ver, büyümür geç diyorum. Tamam dedi en son. Sonra bir baktım izlerken şöyle dehşete düştüm.
Yerinde Dur gibi mi bir şarkı geliyor? Onu yoksa
Aa
Evet,
geçer mi?
söylemem. <laughs>
şimdi önemli olan şu. Benfero ile yaptığınız şarkı yine dillere pelesenk oldu. Bu yaz da Sefo ile yaptınız. Beklenti büyük.
Yani beklenti büyük derken beni niye korkutuyorsun şimdi?
Sizce değil mi?
Ya
Demet Benfero'dan sonrası
öyle de şimdi yani
yine globale oynamanız lazım.
o gaza bak. <laughs> Ya orada ben tamamıyla Sefo'ya teslim olmuştum.
<laughs>
İşte stylingle, kliple, abla şuraya bunu yapalım, buraya bunu yapalım falan filan. Burada ben şarkıyı yine aynı ekip, aranjörümüz Aero, yine Sefo'nun aranjörü başladı şarkıya. Onunla beraber Han'ın hanımı yaptı. Şarkı çok güzel aslında, tam yaz sonu şarkısı. Ondan sonra Level'a da dinlettim. Level da çok beğendi şarkıyı. Şimdi sen öyle deyince ben bu akşam onu bir arayayım.
İnşallah hayırlısıyla Evet, tekrar bir üstünden geçelim.
<laughs>
Biraz da gündemden bahsedelim. Hira okula başladı. Siz de eğitimle ilgili bir açıklama yaptınız. Okullar çok geç kapanıyor, hiç kapanmasaydı diye.
Ya şimdi onlar tabii ki Sanırım bakanlık şeyi takip ediyor. Yani Avrupa'yı baz alıyoruz. Fakat Avrupa'da Mayıs'ta sıcak olmuyor. Bizim ülkemiz çok sıcak oluyor. Bu turizmi etkiliyor. Ondan sonra işte çalışan annelerdi, bilmem neydi, herkes planını ona göre yapıyor. O bana hiç olmadığı kadar <laughs> hayret destek mesajı geldi. Demet Hanım ne olur işte oraya şikayet edin. Ben fazla uzatmadım ama hani bizim o konuda Avrupa'yı yani örnek almamız biraz bana garip geldi. Herkese de garip geliyor çünkü biz bu sisteme alışkın değiliz. Bizim okul başlasın, 15 gün tatil olsun ve Haziran başı da kapansın. Normal Türkiye şartlarında 4 mevsimi yaşayan şahane bir ülkemiz var. O yüzden de yaz çocuklar için 3 ay tatil olsun. Yani yoksa ben konseri onu bunu ya da Hira'yı düşündüğümden değil.
Genel olarak harika. Biraz da kıyafetten bahsedelim. Ayakkabılar yeni, hayırlı olsun diyelim.
Evet, teşekkür ederim. Gittik o kadar oralara, biraz alışveriş yaptım.
Evet, Miami'den galiba.
Biraz alışveriş yaptım geldim.
O zaten çocukluğumuzdan beri görürüz. Demet Akalın Miami'ye gitti mi çantalarla gelir, valizlerle gelir.
Ay bu sefer hiç öyle yapamıyorum çünkü <laughs> bagaj parası çok fazla tutuyor. Aldıklarım ay diyorum ne güzel ucuz aldım, oh oh outlet'ten ay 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 falan filan. Bir geliyorum abi şey öyle değil. İşin özü Türk Hava Yolları, sana sesleniyorum. <laughs>
Tekrar aynı fiyata denk geliyor.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Bavul parası var. O Instagram'da görüyor musunuz böyle hani şeyler var böyle küçücük çantalara bir sürü tişört tişört tişört.
Evet.
Aynı onun gibiydi biliyor musun? Tişörtleri oraya, ayakkabıları oraya. Yok anam yok. Yine 3 bavul fazla para ödedim. 3 bavulda normal hakkım var. 2 bavulda yanıma kabin. Her şeyi kullanıyorum. Sırt çantası bilmem ne.
Bazı insanlar 10 kat giyiniyor.
Ya aslında var ya bak yemin ederim hani onları gülerek izliyoruz ya.
Valiz parası vermek için.
Aslında orada faydalı biliyor musun? Bakıyorum hep yani ne yapıyor insanlar falan filan diye.
Biraz da televizyondan bahsedelim. Dizileri takip ediyor musunuz? İyi bir izleyicisiniz biliyoruz ama sezona
Hiç daha bakamadım ya. Yani o dizileri Okan Bey'e sor. Onlar Eşref'i seyrediyorlar. Sonra birkaç tane daha dizileri var. Ben daha bakın, ben daha MasterChef'te kaldım ya. Onu yakalarsam ona bakıyorum yani.
var mı favoriniz peki MasterChef'te?
Yok. Öyle bakıyorum sadece.
Harika o zaman. Daha fazla tutmayalım.
Teşekkür ederim.
Güllü'yü soracak mısın?
Var mı başka bir soru? Son olarak evet,
Güllü'nün son olarak bir
Evet ya
kapanmadan.
paylaşımda bulundunuz.
vallahi ya paylaşımda bulundum çünkü hani tamam kader falan ama insan böyle bir duyduğu zaman sabahın köründe 7'yi 20 geçe falan aradı öyle şey. Ya inanamadım yani. Hani hiçbir samimiyetim yoktu kızcağızla ama yine de iyi bir sesti. İnsan inanamıyor yani. Onun için size de soruyorum var mı bir gelişme, haberiniz var mı? Ama gerçekten işte kader, kader yani. Ama şimdi efsane olacak ama. Belki de istediği tek şey efsane olmaktı.
Ay anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor şu anda.
Peki efendim,
Peki Güllü'nün buyurun.
bu ani ölümler sizi korkutuyor mu? Bir ölüm korkusu oluyor mu? Bunun için ayrı tedbir, daha sağlıklı besleneyim ya da daha...
Aşkım sana bir şey söyleyeyim mi? Yani hani konserlerde hep diyoruz işte ambulans olsun falan filan. Birkaç konserde evet bu eyvallah şey yapıyoruz. Ne derler? Buna riayet ediyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Sonra tekrar bu kadar koşturmanın içinde unutuyorsun. Aslında çok doğru bir şey söyledin. Ya hiç sanatçılar için de geçerli değil ki, herkes için böyle yani. Herkes için böyle yani onun için işte o kadar koşturmada vitaminini al, onu yap. Mesela döner dönmez check-up'ımı yaptıracağım. Biraz da insan kendine dikkat etmeli. O yüzden de ama gerçekten hani Güllü için inanılmaz aşırı üzüldüm yani.
Başınız sağ olsun diyelim. Peki son olarak Güllü'nün albümü yapılırsa hangi şarkıyı seslendirmek ister Demet Akalın?
Aa,
Herkesin bir efsane Güllü şarkısı vardır ya, sizinki nedir?
ay bilmem ki. Onun çok o baba şarkılarını okumak istemezdim. Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok samimi bir şey söyleyeyim mi? Bence öyle bir albüm de olmasın. Çünkü kadın efsane olarak kalsın. Çünkü yani onun şarkılarını o acıları yaşadığı için onun kadar okuyacak bilmiyorum. Yani Türkiye'de muhakkak tabii ki güzel sesler var. Sibel Can var, Ebru Gündeş var tabii ki okuyorlar ama ben öyle bir hadsizlik yapmam diye düşünüyorum.
Son röportajında hayat hikayesi film olursa beni Serenay Sarıkaya oynasın demiş.
Ya evet izledim. İzledim. İzledim onu.
Sizin hayatınızı kim oynuyor?
Aman benim hayatım hiç film falan olmasın yani. Onu bütün röportajlarımda söylüyorum.
Olacaktır Demet Akalın bütün.
Vasiyetim işte.
Ha.
Olmasın.
Peki.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Allah uzun ömür versin. İyi eğlenceler.
Amin hepimize. Teşekkür ediyorum size de.
Fotoğraf alacağız.
Ha pardon.